Dikkat, bu video biraz küfür içermektedir. Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasılları, Nasılsın ayakları sordular benim babama. Ne iş bu delikanne Ermanya da evi var mı? Kıyak bir arabası, açıp muslu eder mi bu güzel kızı? Babam dedi evi Bası çalışmıyor şu an zaten Yoktur fazla parası ama sevmişlerdir madem Verin artık şu kızı seveni ayırmanın çoktur günü. Annesi atladı demen aşkların doyurmaz ki iki çıplak bir amamda asla o ki tribüncüymüştür bu Belli ki serseri Biz size bu kıza Hiç vermeyiz ki Babam dedi benim oğlum Serseri falan değil aslan gibi delikanlı Yüreği kalbindedir Suç sizde değil sizlerden Kız isteyen nerededir Bu iş paradan değil Yürekten gelir Şimdi ne mi yapmaktayım Yollara bakmaktayım Elimdeki sigarayla Kavarı yolundayım Boğazım kurudukça ben Bir amıyorumlarım Bana kız vermeyin inamına koyayım Legen Texas çocukları Matizdir kafaları Başlarında kan dayı Yoktur hiç korkuları Ölüm gelse ayıramaz Bu delikanlıları Almışlar damardan bir kez armayı